Unit one. Reading Exercise.
Okuma alıştırması.
Read the sentences about Zainab's best friend and answer the questions.
Zeynep'in en iyi arkadaşı hakkındaki cümleleri okuyun ve soruları cevaplayın.
Answer the questions.
one. What does Fatima look like? two. What is she like? three. Who is shorter? four. Who is slimmer? five. Is Zainab more cheerful than Fatima? six. Who is more talkative? Zainab or Fatima? seven. Is Zainab more hardworking than Fatima? eight. Who is smarter? Fatima or Zainab? nine. Who is more punctual? ten. Is Zainab more generous than Fatima?
w w w dot fanienglish dot com.
Önerilen cevap anahtarı. Fatma'nın görünüşü nasıldır? O kısa ve zayıftır. O kısa, dalgalı, siyah saça ve kahverengi gözlere sahiptir. O nasıl biridir? O destekleyici ve anlayışlıdır. O diğer insanlara yardım etmekten hoşlanır. Kim daha kısadır? Fatma Zeynep'ten daha kısadır. Kim daha zayıftır? Zeynep Fatma'dan daha zayıftır. Zeynep Fatma'dan daha neşeli midir? Hayır, değildir. Kim daha konuşkandır? Zeynep mi yoksa Fatma mı? Fatma Zeynep'ten daha konuşkandır. Zeynep Fatma'dan daha çalışkan mıdır? Evet, öyledir. Kim daha zekidir? Fatma mı yoksa Zeynep mi? Zeynep Fatma'dan daha zekidir. Kim daha dakiktir? Fatma daha dakiktir. Zeynep Fatma'dan daha cömert midir? Evet, öyledir.